Evimin olmasını çok istiyorum. İlk defa eve TOKİ'nin başvurusuna başvurdum. Ama bir şans diyorum ya. Acaba şansım çıkabilir mi? Şans olarak. İnşallah çıkar. 1+1'e de razıyım yani. Yeter ki dört duvarım olsun, yeter bana. Kira çok zor abim. Geçinemiyorsun. Yani bir emekli maaşı da çok zor yani. Benim düşüncelerim bunlar. Dünden beri buradayım. Bugün bunu geldim. Bu kuyrukta biraz zor yani. Nasıl bitecek ben de bilemem. Düşüncelerim bunlar. Ama hakkımızda hayır. Bak ne diyorum ben hep? Hakkımda hangisi hayırlıysa diyorum. Hayırlıysa olsun, hayırsızsa kalsın.
Çocuk için başvuracağım, engelli için. İnşallah bunun için başvuracağız, olur inşallah.
Engelli kızımla birlikte yaşıyorum. Ona da yazıldım iki defa, çıkmadı. Beşinci yazılışım.
Bir saat oldu. TOKİ başvuruları için geldik. Evraklarımızı hazırladık, bekliyoruz İnşallah. Allah'tan ümit kesilmez. İnşallah çıkar. Daha da çok olması lazım. İnsanların çünkü beklentisi çok, ihtiyacı olan çok. Bekliyoruz. Yani devletimizden Allah razı olsun ama daha çoğunu bekliyoruz. Daha iyisini bekliyoruz.
TOKİ'nin başvurularını başlangıcından beri hep yazıldım, hiç çıkmadı. Bugün de geldim. Yazılacağım. İnşallah çıkar. Allah nasip ederse.